Arkadaşlar yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yeni bir video çekiyorum. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız diye soracaksınız. Toprak kol modu yaptım, onu göstereceğim. O zaman videomuza geçelim. Evet, şöyle gidelim. Arkadaşlar toprak kolumuz. Bu da benim skinim. Yani kanlı kol skinim. Çünkü modun bana ait olduğunu bilsinler. Bu da toprak kolada. Şunu alalım. Bakın böyle sağ mıydı sol muydu? Her neyse, elimizde de gözüküyor. Buna böyle sağ tıkladığımızda böyle eşyalar geliyor. İlk önce baktığın yere şimşek var. Ben sesini biraz kısayım. Bu hareketi de yapıyor. Şöyle video. Bakın. El hareketi de yapıyor. Böyle örs düşürme. Arkadaşlar bu arada toprak örs yaptım. Pek iyi, güzel olmadı yani ama neyse. Bir şey olmaz. Kabul edersiniz bunu diye düşünüyorum. Bu da kendini uçurma. Biraz yavaş uçuruyor. Ona yapacak bir şey yok. Artık ayarladım. İnecek misin artık? Öleceğim. Öleceğim. Allah. Neyse. Bu da baktığını uçur. Kendini uçuruyor mu? Yok. Uçuruyor mu? Uçuruyor mu? Uçuruyor mu? Uçuruyor mu? Yok, uçurmuyor. Neyse şuraya şey slash summon ko bakın mesela. Lan adam uçtu, geri geldi. Oha lan, çok güzel gözüküyor. Neyse. Şu aha. Aha.
Çok güzel gözükmüyor mu? Bakın bir an uçuyor. <laughs> Geri iniyor. Oha! Bunu ilk defa fark ettim. Neyse. Bu da arkadaşlar toprak duvar yapma. Hatırlarsanız Bobby toprak duvar yapıyordu. Hatta bir bölümde Boralo konseye girmeye çalışıyordu ve Codman'le savaşıyordu. Codman de girecekti ve o zaman Codman toprak kol bir an takmıştı ve bir yerde şey yapmıştı. Neydi? Toprak duvar yapmıştı. Bobby de hep kullanıyor. Neyse. Uç bakalım, uç bakalım, uç. Arkadaşlar ulti şimşek falan eklemedim. Çünkü bu toprak kol. Toprak kolda da ulti şimşek yok. Arkadaşlar evet, toprak adamımız böyle. Bir kolu büyük, bir kolu küçük olmuş. Buna yapacak bir şey yok. Toprak şeyi de koydum. Ekledim. Neydi? Toprak bloğu ama zaten oyunda toprak bloğu varmış. Yani gerizekalıyım. Affedersiniz. Oyunda varken neden insan ekler ki? Neyse. Arkadaşlar bu mesela item eline aldığında <clears throat> sesim değişti. Bu item eline aldığında benim skinime dönüşüyor. Hatta ismi de Mod Ali 3936'ya aittir. Evet arkadaşlar. İyi görünmez oldum. Neyse. Ben de şununla bitiririm. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve arkadaşlar önemli bir şey söylemeyi unuttum. Arkadaşlar ben bunu şu anlık paylaşmayacağım. Bir tane sürümde olmaz. Siz bana sürümleri yazın, ben de tek tek uğraşıp atacağım. Evet, görüşürüz.